İçerisinde şüphe edilecek hiçbir şey yok. Cuma günü biliyorsunuz, ben geçen hafta söylemiştim, Almanya'daydım. Alman, Almanlar ve Fransızlar birlikte toplantı düzenlemişlerdi. Fransa'dan çok üst düzeyden katılım olmuştu. İşte diplomat, üst düzey hukukçu, ekonomist falan ve Katolik fakültesinden gelenler vardı. Fransa'dan, Almanya'dan da Tübingen Üniversitesi'nden. Şimdi içlerinde Müslüman olarak sadece ben vardım. Şimdi orada konuşmayı yaptıktan sonra benden istedikleri şuydu, yani e, Kur'an'a göre Tanrı ve hürriyeti bize anlat. Yani şirki anlat. Onların istedikleri konuşmaydı. Biz de bunu yaptık elimizden geldiği kadar. Çok özet bir şey söyleyeyim. Mesela onlara dedim ki bakın, yani şirk ne? Şirk Allah'ı ikinci plana atmaktır. Yani kısa bir özeti yapılan şeyin, konuşmanın. Hanginiz dedim bir insan olarak ikinci sıraya atılmaktan hoşlanırsınız? Herhangi bir yerde ikinci plana atılmak ister misiniz dedim. Yok dediler. Peki o zaman Allah'ı nasıl ikinci plana atarsınız? Kendiniz için razı olmadığınız şeyi Allah için nasıl kabul ediyorsunuz? Sonra da dedim ki bakın işte Allah'ın indirdiği kitap var. Allah'ın yarattığı kainat var. Onu da kitap diyelim. Gelin tüm dengelerin bozulduğu şu dönemde siz işte bir taraftan Fransızlar, bir taraftan Almanlar, bir taraftan da biz üçümüz el ele verelim. Allah'ın indirdiği kitap ile Allah'ın yarattığı kitap arasındaki dengeyi kurup iyice bozulmuş olan din ve bilim dengesini oluşturalım, yeni bir çağa açılalım, denge çağına açılalım diye şey yaptık. Tabii Cuma günü ben konuşmayı yaptım, epey sorular soruldu falan. Cumartesi günkü bütün konuşmalara bu konuşma damgasını vurdu. Tabii Fransızların en çok düşündüren şey, bizim bizdeki kanun ne olacak, laiklik ne olacak falan diye epeyce konuştular ama öbür taraf ağır bastı. Bakalım ne olur. Şimdi burada bak işte Allahü Teala diyor ki zâlikel kitap. İşte kitap bu diyor. Kitap mı arıyorsunuz? Kitap bu. Gerçekten bu öyle bir kitap ki ne kadar ilim var kainatta. İnsanlar ne kadar ilim üretmişler. Bunların tamamının doğrusu burada.
Hangi ilim aklınıza gelirse gelsin. Ha ben bunu çok iyi biliyorum. Bizim Müslümanlar da bunu duydukları zaman ah falan diyecekler, öyle şey mi olur diyecekler. Hristiyanlar zaten öyle diyecekler. Yahudiler zaten öyle diyecekler. Çünkü hepsi de ana çizgiden çıkmış vaziyette maalesef. Fakat Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah. Enbiya suresinde miydi? Senurihim. Şura mıydı? Senurihim ayatina Senurihim ayatina efendim
dört yüz seksen bir.
dört yüz seksen birinci sayfa
elli üçüncü ayet.
elli üçüncü ayet. Böyle, böyle yerlere gidince sizleri götürmek lazım. Bunda hemen aklıma gelmiyor ayetler. <laughs> Fussilet suresi değil mi? Bende dört yüz seksen bir değil. Benim sayfa numarası farklı. Bende dört yüz seksen üçüncü sayfa. elli, elli üçüncü ayet niye elli bir dediniz? Ha, ben yanlış anladım. Bakın burada Allahü Teala diyor ki senurihim ayatina, biz onlara ayetlerimizi göstereceğiz. Hangi ayetler bunlar? Fil afak, çevrelerinde. Çevrelerimizde hangi ayetler var? Allah ne yaratmış hepsi birer ayet. Kur'an-ı Kerim'deki ayetler neyse onlar da o. Başka ve fi enfusihim, kendi nefs, kendilerinde, kendi, bizim de vücudumuzda bulunan her şey birer ayet. Peki hatta yetebeyyene lehum, şu kendileri için çok net bir şekilde ortaya çıkacak. Ennehul hak. Bu kitap, bu Kur'an gerçektir. Yani Allah'ın kitabıdır. Niye? Yeryüzünde kime sorarsan sor, seni kim yarattı, ne cevap verir? Allah yarattı. Şimdi bakın gerçekten ilginçtir. Hani Fransızlar ateist, ateizm orada çok yaygın, işte laikliktir falan filan. Onlara dedim ki, hani her zaman söylediğimiz bir söz, Allah'a inanmayan hiç kimse yoktur. Ama Allah'a inanmadığını söyleyenler vardır dedim.
Müslümanın, Hristiyanın, Yahudinin, Budistin ve bütün insanların inandığı Allah aynıdır. Bir tek birisinin bir sorusu oldu. Ya Budistler de mi aynı? Evet, Budistlerinki de aynıdır. Bakın onlardan itiraz eden olmadı. Yani bu ateizmin en fazla yaygın olduğu yer. Hiç. Bir, yani onlar da şeyden önce Tübingen Üniversitesi'nden, ha Müslüman bir tek bendim dedim, yanlış. Bir Boşnak bir Muhammed var orada, doktora yapıyor. Gerçi o katılımcı değil, sadece dinleyiciydi. Onu da katılımcılar açısından sadece ben Müslümandım da. Ee, o Muhammed var işte, Boşnak doktora yapıyor orada. Muhammed bizim Mustafa Evliye demiş ki, bunlar demiş hocayı sıkıştıracak sorular hazırladılar demiş. Hepsinin hazırladığı sorular var. <laughs> Ben de Mustafa Evliye dedim, keşke sorsalar. Ne kadar güzel olur. Ama herhalde sormalarına fırsat kalmaz dedik. Hakikaten kalmadı. Şimdi <clears throat> yani şunun için diyorum. Eğer sözlerimde küçücük bir açık nokta bulsalar oradan bastıracaklar. Çünkü bu beşinci toplantı onlarla yaptığımız, Allah'a hamdolsun her bir toplantıda gıkları çıkamıyor. Niye biliyor musunuz? Allah'ın yarattığı insan, Allah'ın indirdiği ayet. Allah'ın iki ayetini bir araya getiriyorsun. O da ayet, bu da ayet değil mi? O zaman kimsenin sesi çıkmıyor ki. Şöyle düşünün. Çok güzel bir su. Daha yeni çıkmış. Kendi tabii soğukluğunda lezzetli, tatlı, gayet güzel bir su. O suyu en azılı kafire versen zevkle içmez mi? Hele bir de susuz kalmışsa, uzun zamandır içmemişse, müthiş bir şekilde sarılır. Kime verirsen ver, uzun süre zaman su içmemiş olan herhangi bir insana büyük bir zevkle içmez mi? İşte Kur'an-ı Kerim o en güzel sudan daha güzel. Bunlar da zaten hiç içmemişler bu sudan. Onun için Kur'an'dan ne verirseniz verin, çok büyük bir zevkle dinliyorlar. Yani bunu her defasında, işte bunu şeyde de, işte Rasim, Rasim Osmanzade burada. Onunla Rusya'ya kaç kere gittik, her tarafı dolaştık. Bir tane itiraz eden çıktı mı? Onları buraya davet ettik. Hatırlıyor musun öyle bir şey Rasim Hoca? Yok. Yok yani. Çünkü Allah'ın ayetini söylediğiniz zaman buna itiraz edecek tek kişi yok.
Tatlı bir su veriyorsunuz, adam müthiş bir şekilde rahatlıyor orada. İşte burada Allahü Teala diyor ki senurihim ayatina, onlara ayetlerimizi göstereceğiz. Fil afaki ve fi enfusihim, çevrelerinde ve kendi içlerinde göstereceğiz. Onlar da ayet, buradaki cümleler de ayet. Hatta yetebeyyene lehum, onlar için şu kesin olarak ortaya çıkacak ki ennehu